Cemil Hocam da bize manevi yaralara manevi merhemlerden bahsediyor. Tabii ki yani dert nasılsa e, derman da onun cinsinden olması lazım. Buyurun Cemil Hocam, sizi dinliyoruz.
Allah razı olsun. Ee, bütün hocalarıma Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ee, çok istifade ettik. Evet, e, birinci bölümde e, yaralardan bahsetmek istiyorum. İkinci bölüme de o yaraların merhemlerine bakacağız inşallah. E, manevi yara dediğimiz zaman aslında burada e, bütün e, manevi yaraların başlangıcından bahsediyoruz. on birinci ricada dünya sevgisinden. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis var bilirsiniz. İşte dünya sevgisi bütün kötülüklerin başlangıcıdır diye. Ve burada da on birinci ricada da bir şekilde bunu görüyoruz. Dünya sevgisi, işte dünya perestlik veyahut şöyle de diyebiliriz. Dünyada peşinde koştuklarımızın hepsi manevi bir yara oluşturuyor. İnsan bir şekilde dünyayı hedeflediği zaman o hedefe doğru koşuyor ve sanki şöyle bir adeti var insanın, böyle madde biriktirdiği zaman mutlu olacağını zannediyor. Ama olmuyor işte öyle bir şekilde. Yani ne kadar biriktirirsen biriktir, e, mutlu olamıyorsun. Hiç ölmeyecek gibi çılgınca mal ve mülk biriktirmek, mülk ve dünyanın sahibi olma sevdasını insanda bir şekilde oluşturuyor. Bu da ne huzuru, ne rahatı, ne de mutluluğu getiriyor. Buna kıyas olarak mesela en zenginlere baktığımız zaman psikolojik terapilerde bunun araştırmaları da var. İnsan e, maddeyi biriktirmiş, evi var, arabası var, her şeyi var, e, zengin ama mutsuz, huzursuz. Yani bir şekilde bu huzursuzluğun kaynağını da bulamıyor. Soruyorsun mesela evde bir sıkıntı mı var? Yok. Ailede bir sıkıntı mı var? Yok. Ama o sıkıntının kaynağı ne işte? E, biriktirdiği madde ona huzur vermiyor aslında. Dünya sevgisi bir şekilde o rahat olarak gördüğü şey ona bir huzursuzluk veriyor. Neden huzur veremiyor? Çünkü o peşinden koştukları, o peşinden koştuğumuz dünya zevkleri diyelim, arkasından koştuğumuz maddeler incelendiğinde Üstad orada ne diyor? Çürük ve aldatıcı oldukları ortaya çıkıyor. Çürük ve aldatıcı. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili Ali İmran suresinde bir ayet geçer. Estağfurullah. Dünya hayatı aldatıcı zevkten başka bir şey değildir. İşte bu ayetin özeti bir şekilde on birinci ricada var. Yani sen ne kadar o peşinden koşarsan koş, ne kadar biriktirirsen biriktir, ne kadar huzuru elde edeceğini zannedersen zannet, bunların hepsi aldatıcı bir zevkten başka bir şey olmadığı için sana zevk vermiyor, lezzet vermiyor. Hepsi aldatıcı. Neden? on birinci ricada bahsediyor. İlk ana sebebi fani olması. Fani, gidecek, bitecek, biriktiriyorsun, alıyorsun, huzurlu olacağını zannediyorsun ama gidiyor. Elinden gidiyor hepsi. Fani olduğu için elinde kalmıyor. Elinde kalmadığı için de sürekli korumaya çalışıyorsun. Vaktini, bütün hayatını, ömrünü ona harcıyorsun. İşte hocam bahsetti, altmış yetmiş yaşında ihtiyarlık dediğimiz bir yaşa geliyorsun. Bakıyorsun ki o biriktirdiklerin de yarısı gitmiş, yarısı kalmış. Onlar da gidecek. Yani bir şekilde o biriktirdiklerin, o dünya sevgisi dediğimiz şeyin bir balon gibi patladığı insan görüyor.
Gerçek olmadığını görüyor. Bir film gibi. Filmde bir, bir, bir senaryoyu oynarsın ama o filmden sonra o oynadığın senaryo gerçek değildir. Filmde bir zengini oynarsın, lüks arabalara binersin, hizmetçin vardır ama o set bittikten sonra akşam dolmuşla eve gidersin. Yani bir şekilde oradaki realiteyle buradaki realite uymuyor. İşte dünyadaki de elde etmeye çalıştığımız her şey incelediğimiz zaman aldatıcı olduğu ortaya çıkıyor. Kazandığımız, işte biriktirdiğimiz her şey bizi terk ediyor. Bizim dediğimiz, emanet olarak verilen halbuki bizim zannettiğimiz hiçbir şey elimize kalmıyor. Elimize kalmadığı için insana elem veriyor. Sıkıntı veriyor. İnsana buhrana giriyor. Ruhu boğuluyor. Hatta de- depresif bile olabiliyor. İşte e, filmde zengin olayan, oynayan birisi akşam dolmuşla eve gidince belki de, depresif oluyordur. Neden? Çünkü onun gerçek olmasını istiyor. Gerçek değil ama. İnsan da bu dünyada o arkasından, peşinden koştuğu kapitalist sistemdeki sana verilen şeyleri sahiplendiğin an mutsuzluk başlıyor aslında. Sahiplenmediğin an huzur başlıyor. Mutluluk başlıyor. Oraya geleceğiz. Merhemde, yaradayız. Yara bir şekilde sana huzursuzluk veriyor. Her şey güzel zannediyorsun fakat huzursuzluk var. Çünkü içinde biriktirdiğin madde mana ve anlam veremiyor sana. İnsan dünyada çünkü bir mana arar, bir anlam arar, hikmet arar. Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Bu anlam nedir? Neden sabahları kalkıyorum, akşama kadar çalışıyorum? Nereye doğru gidiyorum? Benim vazifem nedir? Bunları, bunlar bu soruların cevabı oluştuğu zaman insan huzurlu ve rahat olabiliyor. Ama bu soruların peşinde koşmayıp da başka şekilde işte huzurlu olmaya çalışınca huzur, huzur gelmiyor. Huzursuzluk geliyor. Dünyevi felsefeler ve ideolojiler, Üstad bunu on birinci ricada bahsediyor. Bu yaraya bir merhem bulamıyorlar. Bu yaranın merhemi dünyevi felsefelerde, ideolojilerde değil. Hatta tam tersi ne diyor? Bu dünyevi felsefeler, ideolojiler, kapitalist sistem manevi gelişimi de engelliyor. Yani hem yaraya merhem olmuyor hem de manevi gelişimi engellemiş oluyor. Yarayı da bir şekilde yaranın üstüne tuz dökmüş oluyor. Daha kötü hale getiriyor. Merheme gelelim mi hocam? Da- dakika nasıl şu an? Yoksa duracağım.
İkinci, ikinci bölümde devam edelim hocam. En azından de-, derdimizi anladık.
Tamam, o zaman burada duruyorum hocam.
Derdimiz belli.
Gel. Aynen.
Çok güzel özetlediniz. Ee, evet, bu derdin dermanı da ikinci bölümde e, konuşalım inşallah.
Tamam hocam.
Ee, evet, e, sayın seyirciler, sevgili izleyiciler, e, yine evet, Cemil Hocam'a teşekkür ediyorum. Evet, Cemil Hocam tekrar merhaba.
Evet hocam, bize e, yaramızı, derdimizi çok güzel tarif etmişsiniz. Şu anda herhalde bir e, derman, bir reçete sunacaksınız. E, buyurun, sizi dinliyoruz hocam.
Evet. Evet, reçeteyi ve dermanı e, üstad sunuyor inşallah. Zaten yarayı da o tespit etmiş. Biz de sadece anladığımızı anlatmaya çalışıyoruz, aktarmaya çalışıyoruz.
Evet. Hay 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 hay. Aynen öyle. Buyurun lütfen.
Ay inşallah psikolojik bakış açısıyla inşallah. Evet, e, yaradan bahsettik, merhemi nedir? Üstad dedi, e, felsefe dedi, işte dünya sistemleri dedi, bu yaraya bir merhem sunamıyor dedi. O zaman merhemi nedir? Başka ricalarda da zaten geçiyor. Burada ama özellikle merhemi e, tevhidde buluyor. Yani manevi yaranın tedavisi, psikolojik terapiden şimdi bahsedersek veyahut manevi bakımdan tedavisi tevhiddir diyor. Neden? Onu da açıyor zaten. Tevhid ne yapıyor insanı? Bir olana bağlıyor. Bir. Yani bir öncelikle insanı çokluktan, kalabalıktan kurtarıyor. Pusulayı tek olana çeviriyor. Bir. Tevhid ile o felsefenin, kapitalist sistemin, ideolojilerin yapamadığı anlamı, manayı ve hikmeti insana veriyor. İşte anlamı budur, manası budur, peşinde koştuğun dünyanın hikmeti budur diyor. Her şeyin doğrudan doğruya Halık'ın kudretinden öyle bahsediyor ve hazinesinden geldiğini insana gösteriyor. O buhran içinde olan insan bunu görüyor. Esbabın, sebeplerin sadece birer perde olduğunu, gerçek hakiki yaratanın Cenab-ı Allah olduğunu gösteriyor. Tedavi başladı bakın şimdi. İnsanın bakış açısı değişmeye başlıyor. Madem madem her şey ondan geliyor, tevhid bir, birden geliyor. Sanata değil o zaman üstad ne yapıyor orada? Sanatkara dayanmayı gösteriyor. Yani bir şekilde dünya sevgisi var, peşinden koşuyoruz. Onları bırak diyor. Onlar sana huzur vermedi. İşte yarada gördük. Mutluluk vermedi, huzur vermedi. O zaman o sanat sana huzur vermeyecekse sanatkara bir bakalım diyor. Tabiri caizse yani e, Leyla'dan Mevla'ya geçtiriyor. Leyla'dan Mevla'ya bakış açısını döndürüyor. Aşkı faniden aşkı hakikiye döndürüyor, geçtiriyor. Hakikat olmayan dünya sevgisini insanı bıraktırıp hakikat olan, tek hakikat olan Allah'a dayandırıyor. Bu bir terapi şeklidir işte. Belki Mecnun işte bu terapiden geçti. Leyla'dan Mevla'ya geçerken bu hakikati görmesi gerekiyordu. Bu yarayı hissetti ki merhemi, merhemi Leyla'da değil Mevla'da vurdu ve kendisi Mecnun oldu bir şekilde. Evet, her insan çünkü huzur ister. İnsanlığın gereğidir bu. Saadet, mutluluk, huzur. Herkes ister. Ama bu huzuru, mutluluğu, saadeti sadece ve sadece onda aramak işte. Te, e, tevhid budur. Yani tevhid de bunu gerektiriyor zaten. Sadece işte bir oranı Allah'a inanmanın ana, zaten ana, ana temel esas odur ama onun dışında huzuru da, rahatı da, mutluluğu da sadece sadece onda aramak, ona dayanmak, ondan beklemektir bir şekilde. Zaten E, Kur'an-ı Kerim'de de geçer estağfirullah. Onlar yani inananlar ve kalpleri Allah'ı anmakla huzuru kavuşanlardır. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Çünkü neden? O en küçük isteği ve gizli ihtiyacı dahi biliyor. Biliyor. Sadece duymuyor ve bilmiyor. Aynı zamanda yerine de getirebilir. İşte dünya sevgisinde ve madde biriktirme dedik ya, madde biriktirmede aranan mutluluk işte burada, tevhidde. Çünkü o sadece duyuyor, biliyor ve yerine getirebiliyor. Ne yaptı şimdi bu on birinci burada on birinci ricada Üstad? Merhemi neymiş? Maddi yaralara manevi merhem sundu. Bakış açısını değiştirdi. Paradigmaları değiştirdi. Kod sistemini komple değiştirdi. Bakış açısı değiştirdi. Manayı ismiyle manayı harfe geçiştirdi. Manevi, maddi zevkleri bırakıp manevi zevke döndürdü insanın bakış açısını. Zaten bu bakış açısı döndüğü zaman fani, geçici, gerçek olmayan lezzet yerine hakiki, daimi ve tatlı bir lezzet başlıyor. İşte psikolojik terapide veya işte manevi bakımda bu şekilde buhrandan, depresyondan veya işte bahsettiğiniz demin ihtiyarlığın belki verdiği bazı sıkıntılarından bakış açısından insan on birinci rica ile bu merhem ile yaralarından kurtulabiliyor diye bu bölümü bu şekilde noktalayabilirim hocam.
Evet Cemil Hocam, e, çok güzel özetlediniz. Teşekkür ederiz. Cemil Hocam bizim yaramızı tespit etmişti. Maddi her şeyimiz var ama içimizde bir huzur eksiklik olduğunu, yani insanların tabii belki ekserisini, belki zaman zaman hepimizin yaşadığını, sonra bunun dermanlarından bahsetmişti. Bugün Cemil Hocam e, neler söylemek isterseniz, konuyu toparlamak isterseniz buyurun hocam.
Evet hocam, e, yaradan bahsettik, işte e, merhemden bahsettik. Kısa bir ilave yapmak istiyorum. Yani genel olarak baktığımızda e, hocalarımızın ba- da bahsettiği İhtiyarlar Risalesi bir şekilde bir e, ön koruma gibi adeta. Hani Hastalar Risalesi nasıl hastalık gelmeden önce bir ön korumadır. Hastalık gelmeden önce hastalığı yenebilmek için sabır ile şükür ile bir met veriyor. Adeta baktığımız zaman e, İhtiyar Risalesi de öyle. Yani ihtiyarlık gelmeden önce okuyanın eline yaşanabilecek sıkıntıları atlatabilmek için bir metot sunuyor. Tecrübeden bahsetti ya e, hocalarımız az önce. İşte tecrübe gibi, sabır gibi bakış açısını değiştirerek bir metot sunuyor. Onun için ihtiyarlık gelince o metodu, İhtiyarlar Risalesi'nden çıkan metodu kullanabilmek için gençken aslında daha fazla İhtiyarlar Risalesi'ni belki okumak gerekir. Gençken okumak gerekir. Onun için İhtiyarlar Risalesi'nin belki birinci muhatabı gençlerdir diye düşünüyorum. Her ricada Üstad çok etkili bir şekilde e, e, öne koyuyor. Çünkü Üstad e, on birinci ricada da bugün gördük. Kendisi yaşamış. Yani o ricada bahsettiklerini aklına nefsin gelebilecek fikirleri kendisi yaşamış. Hatta hissetmiş. Onun için teoriden bahsetmiyor Üstad. Bizzat pratikten bahsediyor ve pratik çözümler sunuyor. Akla gelebilecek, yani nefsin ihtiyarladıkları zaman akla gelebilecek bütün argümanlarını bozuyor ve e, onun için de etkili oluyor zaten. Kendisi yaşadığı ve hissettiği için insana da okuyana da daha daha etkili ve ihlaslı ve samimi geliyor. Her ricada ne yapıyor? İhtiyarlıkla ilgili bir konuyu ele alıyor dedik. İşte yalnızlık, ayrılık, vefat, ölüm, ölümün bir nimet olduğu vesaire. Ve bu bölümde de özellikle tevhidin, ahirete imanın nuru ile o, o ele aldığı konulara bir aydınlık getiriyor. Adeta bir karanlıktan aydınlığa çekiyor üstad. İnsana işte bu burada da İhtiyarlar Risalesi'nde özelde ihtiyarlara bir anlam veriyor, bir mana veriyor. Bahsettik işte e, felsefenin, ideolojilerin veremediği bir boşluktan kurtarıyor insanı ve geçmişini de insanın ihtiyarsa geçmişini ve geleceğini de bir şekilde aydınlatıyor. Diyerek yirmi altıncı lemanın başında geçen bir cümleyle de sözlerimi noktalamak istiyorum. Üstad diyor ki İhtiyarlar Risalesi'nin başında her bir ricanın başında manevi derdimi gayet eliyim ve sizi müteessir ede- edecek derecede yazdığımın sebebi şudur. Kur'an-ı Hakim'den gelen ilacın fevkalade tesirini göstermek içindir. İşte bu ilaç her ricada, her bir sıkıntıya bir ilaç var. İşte biz bu ilaçları anlayabilmek için İhtiyarlar Risalesi'ne belki daha fazla değinmemiz gerekiyor. Onun için bu programı e, e, yönettiğiniz için, organize ettiğiniz için Allah razı olsun diyorum sizlere Özgür Hocam ve diğer hocalarıma da e, Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
E, Cemil Hocam biz teşekkür ederiz değerli katkılarınız için.